Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Merhaba tavukçu arkadaşlar, size de selamlar. Bugün size Sussex'leri göstereceğim. Daha önceki videolarımda vardı benim, ben bunları tanıtmıştım size. Şöyle kısacası. Şimdi tekrar bir video çekmek istiyorum. Şu an elimde 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık, 4 aylık yarkalar da mevcut. Hem onları beraber gelişimlerini görelim hem de anaçları çekelim. Bizim Light Sussex üretimini durdurduk biz. Yaklaşık 2-3 ay önce, 2 ay önce falan horozu kaybettik. Ondan sonra bir daha civciv çıkaramadık arkadaşlar. Şeyler kaldı. Şimdi biz de buna bir tane Silver Lajet Orpington Silver Lajet Widened horoz vardı. Onu koyduk geçici olarak. Bunların içinde duruyor. Bunların civcivlerini çıkarmıyoruz zaten. Makinayı da koymadık. Bu Sussex'ler bunlar arkadaşlar. Bu Sussex'ler değişik bir hat. Bu Sussex'leri daha önce İsmail Öztaş arkadaş, geçmişini de öğrendim ben bunların. Bu damardan ben pek kimsede görmedim. İsmail Öztaş arkadaş bunları Şevriye Çamman'dan alıyor. Sağdan biraz etraftan toparlıyor. Sussex'lerden. Sonra bunları üretiyor arkadaşlar. Çok güzel bir görsel ortaya çıkıyor. Bu damar ortaya çıkıyor. Sonra bu damarı İsmail Öztaş arkadaş Ahmet Abacı'ya veriyor burada. Ben Seferihisar'dayım. Ahmet Abacı arkadaş bu Sussex'leri üretiyor. Ahmet Abacı da Tamer Söyler diye bir arkadaşa satıyor. Tamer Söyler de ondan alıyor bu Sussex'leri. Sonra ben de Tamer Söyler'den aldım arkadaşlar bu hattı. Yani bu hat Çevriye Şamman, İsmail Öztaş, Ahmet Abacı'dan gelen bir hat arkadaşlar. Bu şeyler iri boy, çok şeye benzemiyor Sussex'ler bizdekiler. Çok iri boy değil ama orta boy Sussex'ler. Yaka açılımları falan çok güzel. Çok koyu ve geniş yakalara sahip bu Sussex'ler. Bunların içinde 3 tavuk ya da 4 tane tavuk, büyük tavuk. Bu da şeyden Ahmet Abacı'nın şuradaki tavukta şov tavuk. Bu iri bir tavuk. Bu başka bir şey. Bu da İsmail şeyden arkadaşlar, pardon, Ahmet Abacı'dan bir abimize satmış. Bu tavuk 3 yaşında, 3,5-4 yaşına yakın. Bu tavuğu biz ondan geri aldık. Bu tavuk başka bir hat. Onu oradan getirdik. Bu damar değişik bir damar arkadaşlar. Bu tavuklarda iki tanesi küçük, boyu küçük ama şey yapıyor. Gittikçe kasa genişliyor. İrileşmeye başladılar. Yani bu hayvanlar henüz 1 yaşında ve genişliyorlar. Bizde 6 tavuk var. 6 tavuğumuz var. Ve elimizde bir 20'ye 30'a yakında yarkamız var arkadaşlar. Şunlar da geriden gelen yarkalar. Şurada 2 tavuğumuz var.
2-3 tavuğumuz var burada. 3 tavuk yarka var. Bunlar yaklaşık 3,5-4 aylık civarındalar. Normalde biraz çok kalabalık olduğu için biraz bakımsız kaldı. Daha hızlı büyümesi gerekiyor. Bunların bir ay sonra falan yumurtlaması gerekiyor. Normalde de hiç öyle görünmüyor. Tavuk yaşını aldıkça aynı orpintonlar gibi bunlar da büyümeye devam ediyor, genişliyor. Şuradaki tavuk iri bir tavuk. Bir tane daha tavuğumuz vardı. Bundan daha güzeldi. Çok büyük bir tavuktu. Onu kaybettik. Horoz öldü. Horozumuz öldü. Horozumuz da film gibi bir horozdu. Tam fotoğraflık bir horozdu. O horoz da vardı. İsterseniz horozu gösteremeyeceğim size. Diğer videolarımda var horoz. Horoz küçüktü. Bu hayvanlar da tüydeler. Hem yumurta rengine de bakalım beraber. Şimdi beraber inceleyelim arkadaşlar. Şimdi şurada burada aşağı yukarı 6 tavuk var. 6 tavuktan 3 tanesi ya da 4 tanesi yumurtluyor. 2 tanesi tüyde. Bir tanesi plastik yumurta. Diğerleri de krem rengi. Arkadaşlar şu yumurta bu büyük tavuğun yumurtası. Bu daha koyu krem. Diğerleri de diğer tavukların yumurtası. Biraz daha büyüdükçe yumurtaların boyları ilk başta ilk sene küçüktü. Daha sonra genişlemeye başladı. Yani genelde soruluyor. Layt süsex tavuk hem görsel olsun hem de biz bununla yumurta işi yapabilir miyiz diye soruyorlar. Yani bu hayvanlar güzel yumurtluyor arkadaşlar. Yumurta yemi verirseniz sıkıntı yok. Sadece tüy dönemleri var bunların. Bunlar her yıl tüye giriyorlar. Yaklaşık bu hayvanlar hemen hemen 1 yaşında. Geçen sene, hayır daha da aşağı. Yılda 2 sefere yakın tüye giriyorlar. İşte onun için ticari olmuyor. Bunlar ilk çıktığında tarihlerini size hatırlamaya çalışayım. 9. ayda koymuştuk. Evet ya, bunlar 1 yaşında bile değil tavuklar. Tekrar kış tüyüne girdiler. Yeniden şu anda Ağustos'tayız. Yeniden tüye giriyorlar. Evet. Tavuklar bir uçtular. Şuradan yumurtaları alalım. Beraber size yarkaları göstereyim. Hem onlara bakalım. Şu yan gözdeler. Bir de küçük civcivlere bakalım. Size şeyleri göstereceğim. Hani bu damar değişik bir damar. Yakaları geniş. İnternete ilan attım. Bunları dedim satayım. Nasıl olsa horozu yok. Elimde de bir sürü yarka var diye. Onları dedim tekrar büyütürüm. Onlarla devam edeyim diye düşünmüştüm. Horoz da ölünce dışarıdan hiç horoz arayışına girmedim. Kan bozulmasın diye. Çünkü çok güzel bir damar. O damar ayrı bir hat. Şimdi onları beraber şuradaki yarkaları beraber görelim. Hem de aynı zamanda inceleyelim arkadaşlar. Bunlar da aşağı yukarı 2,5-3 aylık, belki 3 aylık, 2 aylık, 3 aylık yarkalar. Arkadaşlar şöyle tepeden bunların üçü de horoz. Şu videodakilerin. Yandakiler de tavuk.
Yakanın genişliğine bakın arkadaşlar. Çok geniş bir yakası var. Yani çok tatlı duruyor bu büyüdüğünde. Şimdi bunların böyle şu görüntüyü aldanmayın. Bu hayvan tam bir yaşına geldiğinde tam en son tüylerini çıkarıyor. Yani 6 aylık olduğunda bir yaşına tekrar tüy çıkarıyor. Tekrar düzüyor. Tekrar genişliyor kasası. Şu hayvan şu an 3 aylık. 2 ay sonra bu tüye girecek. Tüyleri dökecek. Aralardaki siyah noktaların bir kısmı kaybolacak. Deseni tam, nakışı tam oturuyor arkadaşlar o zaman. Çok güzel bir görsel ortaya çıkıyor. Şurada da var hayvanlarımız. Şu birkaç tane böyle silim küçükler var. Genelde %80, %90 çok güzel hayvan veriyor bunlar. Çok güzel. Yakaları çok geniş. Çok fotoğraflık hayvanlar. Şimdi bunları böyle gördüğümüz zaman anlayamıyoruz. Şu Lakavender, Light Sussex değil. Burada diğer dışarıdakilere de bakalım. Şu da bir horozumuz. Mesela çok yakışıklı ve çok güzel bir horoz olacak. Çok geniş yakaya sahip. Millet bu yakanın peşinde. Herkes bunun peşinde de. Şimdi şurada da diğer hayvanlara bakalım. Burada da var. Epey bir horozumuz var. Çok horoz var. Aşırı horoz çıkmış. Şurada bunlar eşeleniyorlar. Bu tavuklar, bunların yaka genişlikleri çok geniş. Piyasada şimdi arkadaşlar yok beyaz bacak, yok sarı bacak, bilmem ne bacak. Ben anlamam beyaz bacak, sarı bacak onlardan. Bu hayvanların yaka genişlikleri çok güzel ve geniş ve kasaları çok iri. Çok şov Sussex gibi değil. Çok iri değil. Çok normal piyasadaki satılan kırma Sussex'ler gibi de değil. Orta boy, çok güzel görseli var. Yakaları çok güzel, film gibi. Tam fotoğraflık hayvanlar çıkıyor ortaya. Durum bu hayvanlar. Hayvanlar böyle arkadaşlar. Bir de bunların küçükleri var. Size onları da göstereceğim. Birazdan isterseniz onlara da bakalım. Şöyle beraber. Aşağı yukarı burada 30 tane var. Şurada da küçük civcivlerimiz var. Bir yerde de çok iri, çok ve iri ve yakası çok güzel olan bir hayvanımız vardı. Bir abimizde. Ondan da yumurta geldi. Bunların içinde de ayrı ayrı bir hattımız daha var. Şurada. Burada 3 tane Sussex var. 3 grup Sussex var. Küçük olanlar ayrı. Büyük olanlar başka. Şöyle bakarsak bunlar da en son Sussex'ler. Burada çok karışık. Hangisi hangisinin olduğunu bilemiyorum. Ama içinde çok güzel hayvanlar da var. Muhtemelen bu son partide bizim kendi Sussex'imizden yok galiba. Evet, yok gibi. Tam da bilemiyorum şimdi, ayıramıyorum. Çok yerden yumurta geldi. Burası karışık. Burada şey de var. Neydi? Speckled Sussex yumurtası da var içinde. Light Sussex de var. Gold, Buff Sussex de var. Bayağı bir karışık. Durum böyle sevgili dostlar. Hayvanlar bunlar. Birkaç tane de dışarıda vardı. Yarka. Onları da görebilirsem onları da göstereyim. Hem Buradan da bakalım. Şöyle bu tarafta yok. Şu tarafa saha çok geniş. Her yerde geziyorlar. Bir tane süsex horozumuz vardı. Bir iki tane. Onlar da ağacın dibinde de yatıyorlar. Acaba orada mı? Yok, göremiyorum. Belki orada değildir. Bunlar böyle. Durum bu sevgili dostlar. Hayvanlarımız bunlar. Onlar için özel bir yer ayırdık. Alttan gelen aşağı yukarı bir 10 kadar horozumuz var. Bu horozları bunlara bu bölmeye alacağız. Daha sonra seneye Allah nasip ederse Ocak gibi, Şubat gibi falan yumurta paylaşmaya başlayacağız. Şu an yumurtaya başladılar. Yeni toparladılar ama yumurtamız yok. Durum bu sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle yeni videolarda. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olursanız iyi olur. <laughs> Memnun olurum. Hoşça kalın.